Evet, Vargas antrenmanda omuzunda bir sakatlık geçirdi. Bu yaşadığı sakatlığın tedavisi devam ediyor. Şimdi Vargas Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı, takımın elemanı ve büyük başarıda herkes gibi onun da payı var. Yani üstelik de o kadar güzel benimsedi ki Türkiye'yi vatandaşımız olarak, yani bizim evladımız. Ya biz evladı takip etmez miyiz ya? Vargas kendi MR'ını kendisi görmeden, kendi bilgi almadan biz o bilgiyi aldık. Çünkü Türkiye'nin en muhteşem sağlık sponsoru var bizde. Saçının telinden tırnağına kadar karşılık bulabildiğin, tedavisine karşılık bulabildiğin bir sponsorumuz var. Acıbadem Sağlık Grubu. Onun için biz bunu bir evladımızı herkesten daha yakın takip ediyoruz. 4-6 hafta arası bir dinlenme geçirecek, tedavi geçirecek. Tedavileri de devam ediyor. Her sporcunun işte geçen Elif bir maç esnasında bir sakatlık geçirdi. Tabii ben ekran başında seyrediyorum. Maç bitti, hemen Elif'i aradım. Kızım inşallah nedir, var mı bir şey? Hatta aradığımda Elif telefonu açmadan Ferhat Hoca'yı aradım. Ondan önce bilgi aldım. Sonra Elif'ten aldım. Bunlar benim evlat. Bu evlatların sağlığıyla, sorunlarıyla biz ilgilenmeyeceksek burada niye başkanlık yapıyoruz? Başkanlık yapmak başka bir şey. Candan dostluk, babalık, abilik yapmak daha önemli bizim için. Biz voleybolu böyle büyütmek istiyoruz. Böyle de büyüteceğiz. Ondan sonra Voleybol Federasyonu takip edip etmediğini yazmışım. Federasyon da yakından takip ediyor diye bir yazım vardı senin. Doğrudur.